Şimdi sözün bittiği yer adlı bir video izleteceğim size.
Şu an neredesiniz?
Pınar Apartmanı'nda.
Enkazın altında mısınız?
Evet. Petrol ofisinin karşısındayız. Evin altında
Bak bağırıyorum, sesimi duyuyor musun de.
Bir dakika.
Bağırıyorum, sesimi duyuyor musun?
Bağırıyorum, sesimi duyuyor musunuz şu anda? Bağırıyor, ıslık çaldım.
Yatacak yeriniz yok ya.
Duyamıyorum.
Duyamıyor musunuz? Megafondan bağıracağım bir dakika.
Çocuk var mı etrafta?
Duydunuz mu?
Hala duyamıyorum.
Duyamıyor musunuz?
Hayır.
Oğlum bu kadar da abartı harbiden.
Çok sıkışığım.
Hadi görüşürüz diyor.
Kayıt.
İşte sözün bittiği yer. Ulan hadi hiçbir şeye inancınız yok. Diyelim bir şeye inanmıyorsunuz. Ulan vicdanınız da mı yok? Kalbiniz de mi yok? Yani ne bileyim yani dünyada yeryüzünde hiç sevdiğiniz hiçbir şey mi yok? Yani var ya söyleyecek çok şeyim var da söyleyemiyorum. Ama araştırdım, buna devlet de herhalde çok bir el uzatamıyor. Yani yurt dışından yapıyorlarmış. Mesela Amerika'dan diyelim yapıyor. Sunucular farklı. Yazık günah yok. Allah ıslah etsin. Ama böyle bir konuyla bile dalga geçiyorsan emin ol başına illa bir gün bir şey gelir.